Teknoloji milyarderleri arasındaki servet yarışı hız kesmeden devam ediyor. Ancak zenginler çok para kaybedince en zengin listesi alt üst oldu. Elon Musk Aralık ayında 400 milyar dolar serveti aşarak tarihin en zengin kişisi olmuştu. Ancak Tesla hisselerindeki düşüş onu kısa sürede zirveden indirdi. Forbes'un son verilerine göre Mart ayı itibariyle servetinde büyük dalgalanmalar yaşayan Elon Musk'ın net serveti 359,5 milyar dolara düştü. Aynı dönemde Mark Zuckerberg ise net servet açısından daha güçlü bir performans sergiledi. Meta CEO'su Amazon hisselerindeki %11'lik düşüşün Jeff Bezos'un servetinden 23 milyar dolar silmesiyle dünyanın en zengin ikinci kişisi konumuna yükseldi. Zuckerberg'ün serveti de gerilese de Bezos kadar büyük kayıp yaşamadı ve 231 milyar dolar servetiyle ikinci sıraya yerleşti. Jeff Bezos ise 227 milyar dolarla üçüncü sıraya geriledi.